7yirmi4 YouTube kanalımızın Yedek Kulübesi programına hoş geldiniz. Bugün ben ve Adnan Orkan, Murat Kaya var yanımızda. Kenan hocamız maalesef bugün katılamadı. Kemal Halat abimizin abisi vefat etti.
Evet. Başımız sağ olsun.
Ona da buradan başsağlığı dileyelim. Kenan hocamıza da başsağlığı dileyelim.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olur inşallah. Gökhan Akça çalışıyor. Erman Kuzal da cenazede bulunuyor ama daha çok Fenerbahçe'nin nesini konuşacağım diyor.
Fenerbahçe 200.
Nesini konuşacağım diyor. Boş konuşuyoruz diyor. O yüzden diyor yani yüzüm yok artık çıkmaya diyor. Bekliyoruz. Fenerbahçeli arkadaşları bekliyoruz ama onlar da haklı.
De Erman'ın da suçu yok aslında Fenerbahçe'nin durumuyla alakalı ama yani çıkıp konuşabilir aslında. Burada konuşmayacak da nerede konuşacak yani?
Ama işte bilmiyorum.
Erman Bey.
Fenerbahçe'yi uzun uzun konuşuruz. Biz o zaman şöyle yapalım. İlk bölümümüzü Beşiktaş Trabzonspor maçıyla açalım. Haftanın maçı. Trabzonspor yine Beşiktaş'ı Vodafone Arena'da yendi.
Evet.
Beşiktaş Vodafone Arena'da en son herhalde 2015'te yenmiş Trabzonspor'u.
Evet. Şansımız tutmuyor.
Bu galibiyetle Trabzonspor Galatasaray'a 9, Fenerbahçe ve Beşiktaş'a 10 puan fark attı.
Yani tebrik etmek lazım.
Yani gidişat çok iyi Trabzon açısından.
Evet.
Sezona da çok iyi başladı. Bilmiyorum senin görüşün ne? Maçla ilgili yorumun neler?
Ya maçla ilgili yorumum şöyle. Bana göre hakem hataları olsa bile Trabzon'u tebrik etmek lazım. Çünkü doğru futbol oynadılar. Ya işte Trabzon çok ofansif oynamadı tabii.
Akıllı oynadı diyelim.
Akıllı oynadı. Yani bekledi, Beşiktaş'ı bekledi. Hata bekledi. İki hatadan da gollerini buldular. Yani çok fazla bir şey de denemez nedir? Adamlar iyi oynadı.
Ya Beşiktaş'taki kaliteli ayaklar ortaya çıktı diyeceğim ama ya bir Hamşik'in pası.
Evet.
İkinci yarıda Abdülkadir Ömür'ün yine Hamşik'in onun önüne pas atıp yani bir oyuncu Bakasetas sakatlandı çıktı.
Trabzon'daki ayaklar. Evet.
Ben daha farklı bir şey bekliyordum. Ama ben orada bizim maçı Gökhan abiyle izledik. Dedim ki Hamşik'i öne çekecek dedim. Siopis'i alır.
Evet.
Siopis de iyi bir oyuncu. Ama Trabzonspor çok akıllı oynadı. Bekledi. Kontra atağı bekledi. 45 artı 4 90 artı 6'da attı golleri.
Aynen.
Hep ikisinde de yani iki devrede de uzatmalarda attı.
Ya işte son yıllarda Trabzon Beşiktaş maçları çok zevkli geçer. Bu sefer öyle olmadı aslında.
Aynen bol pozisyonlu olurdu ama bu sefer
Aynen. Bu sefer öyle olmadı. Daha dikkatli oynadı Trabzonspor. Zaten Abdullah Avcı'nın tarzı öyle. Ya zaten Trabzonspor bir puan alayım gideyim kafasındaydı.
yani yenilmeyeyim de dedi.
Son dakikalar. Aynen.
Yenemiyorsam yenilmeyeyim. Ama son dakika sıkıştırırsam kafası da vardı.
Evet.
Yenilmediler daha. Trabzonspor yani bu sene gerçekten hakikaten çok iyiler. Kolay kolay kaybetmezler.
Ya kesin kaybedecek de şimdi şöyle bir şey var, sen de biliyorsun. Birinci olunca çok rahat olamıyorsun. Yani birinci olmak bazen daha büyük sıkıntı. Yani kaybedecek çok şeyin oluyor çünkü. E şimdi Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe daha rahat olacak maçlara çıkarken.
Daha rahat olacak ama Trabzonspor Beşiktaş'ta oynadı, Galatasaray'la oynadı, Fenerbahçe'yle oynadı. Şimdi bu maçları çıkardı bir sefer.
İşte o tam ilk yarıda çıkardı.
He, şimdi acaba rehavete katılır mı?
Daha bunun ikinci yarısı var.
Ya biz nasıl olsa büyük maçları çıkardık.
İşte.
Diğer maçlarda aynı şey konsantreyle oynarlar mı? O da
E şimdi bir o var ilk yarı, bir de bunda ikinci yarısı var.
bunun ikinci yarısı var. 12. haftadayız.
Sakatlıklar var. Şimdi Bakasetas sakatlandı mesela. Çok bence şu an Türkiye'deki en iyi oyuncu.
Evet, o da doğru.
O önemli. Belki şeyin garantisi yok. Beşiktaş'ta gibi 14-15 sakat vermezler muhtemelen de. Yine 3-4 tane önemli sakatlık olursa
Yani devre arasına kadar 7 maç daha var.
yani hiç.
Şimdi devre arasına kadar o 12 puan yapabilirse farkı, o zaman böyle bazı şeyleri garantilemiş gibi olur yani.
Evet. Evet. Yani
Ama orada o çift haneli puan farkı çok önemli.
şey önemli yani
9 puanları biz gördük. Çok gördük geriden gelip de Beşiktaş bir ara 9 puan öndeydi.
tabii.
Hatırlıyorsan Fenerbahçe şampiyon oldu.
11 puan mı ne öndeydi Fenerbahçe? 14 müydü? 11 miydi Fenerbahçe?
O şey Lucescu zamanı.
Geriden geldiklerinde öyle bir şey vardı.
Yani Trabzonspor 9 puan öndeydi. Fenerbahçe geriden geldi.
Evet.
Fenerbahçe 9 puan öndeydi. Galatasaray geriden gelerek şampiyon oldu. Yani böyle çok şeyler var.
Bizim şeyimiz de var öyle.
Ama
Bu Samsunspor maçı vardı ya, birkaç tane kırmızı kart gördük.
işte o sene.
O işte aynen o haftaya kadar mesela Fenerbahçe'nin geçti.
Aynen.
O haftaya kadar biz yine namağlup liderdik yani.
Aynen. İşte Trabzonspor'da da dediğim gibi o 2, 12 yani 10 puan değil de 12 üzerinde bir puan farkı olursa devre arasına kadar ben o puan farkının yani şu ortamda kapanacağını düşünmüyorum. Çünkü Avrupa maçları var. Şimdi tamam Beşiktaş şimdi Beşiktaş için de bitecek, Fenerbahçe için de bitecek ama Galatasaray en az bir iki maçı daha var bana göre.
İşte onlar da bitecek. Evet.
Bir de bir tekrarı konuşuluyor. Onu da konuşuruz, onu bilmiyorum.
Şimdi daha Fenerbahçe'nin de şansı var daha da.
Ama Rusya'da gelen
Fenerbahçe'nin hali çok iç açıcı.
Şimdi gerçekten Trabzonspor'da her şey dört dörtlük.
Evet.
Yani dört dörtlük gidiyor. Defans anlamında iyiler, orta sahada iyiler, hücumda iyiler. Cornelius girdi, golünü attı. Kaleci çok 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 iyi.
Evet.
Yani Beşiktaş maçında o Güven'in şutunu ve Larin'in ilk yarıda ama iyi çıkardı.
Larin. Larin üstüne vurdu gibi ama. Üstüne geliyor.
Yani atanla tutan önemli.
Evet. Ya şöyle diyeyim. Trabzonspor çok büyük hatalar yapmazsa, rehavete kapılmazsa ve şanssız sakatlıklar olmazsa işi götürür gibi görünüyor şu an.
Ama teknik direktöre baktığımız zaman daha rahat değiller.
Evet işte.
Şimdi basın toplantısında her iki teknik direktörü de izledim. İkisi de rahat değiller.
Evet. Aslında olması gereken o işte. Rahat olmaman lazım hiçbir zaman.
Teknik direktör rahat olması lazım bence.
Yok işte bence çok rahat olmaması lazım. O da bir insan sonuçta yani. Çok rahat olursa
Ama o da biliyor. Bir iki maç kaybedersem diyor giderim diyor.
ama şimdi sen o rahatlığı bir de oyuncularına verirsen sen rahat şey lafı vardır ya işte imam lafı osurursa cemaat sıçarmış diye.
Hı.
<laughs> Öyle olursa kötü olur Trabzon için. O yüzden rahat olmaması daha iyi bence.
Ama bu Ünal Karaman şeyini biliyoruz mesela, örneği var. Liderken işte teknik direktör değiştirildi şampiyonluğa giderken falan.
Hmm.
Şimdi Trabzonspor'da iki maç böyle 2-3 maç bir puan kaybı olsun. Ben devre arası ya Trabzonspor'da o huy vardır.
Evet.
Hemen hoca değiştirir.
Evet. Zaten Türkiye'nin genelinde o huy var.
O Trabzonspor'un şeyinde var yani o kimyasında var. Ama onun dışında o yüzden bana göre rahat değil ama hoca rahat olması lazım. Hoca rahat olmazsa konsantre olamaz.
Ya kafasında rahat olabilir de dışarı doğru rahat olmaması bence daha mantıklı.
Peki şimdi Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş son 10 resmi maçta 7 mağlubiyet almış.
Evet, çok kötü.
Çok kötü bir şey istatistik. Sezon başı ben ağlıyordum burada transferleri görünce.
Evet. İşte transferlerle bitmiyor. Transfer yaptık <clears throat> kaç kere hepsini aynı anda oynatabildik? İki maçta.
İki maç, bir Galatasaray maçı, bir Sporting maçı.
Bir Galatasaray maçı, aynen bir de Sporting maçı.
Sporting maçı tam kadro çıkabildiler. Ama işte bu sakatlıklardan ya yine de çıkan kadro yine iyiydi Trabzonspor'a karşı.
Ya işte fena değildi de işte yine işte santraforun yok.
Aynen. Bir santrafor yok.
İşte Batshuayi de hani iyi güzel önde iyi baskı kuruyor, pozisyona giriyor falan da atamıyor işte o da. Hani o olsa da bilmiyorum çok değişik geçer miydi maç. Yani muhtemelen geçerdi de.
Ben Trabzonspor'un defans hata yapacağını düşündüm. Hüseyin'i orada Hüseyin oynayınca. Ama baskı kuramadılar. Güven o şeyi yapamadı.
Evet. Aynen. Batshuayi'nin yaptığını yapamadı bile.
Aynen ileride baskı kuramadı. Hep böyle boş alan, ya boş koştuğunu izledik biz burada. Sonra kurtarıcı olarak Kenan'ın girmesi.
Yani Larin oraya çekmez. Ya ben hocadan şunu bekliyorum.
Ama Kenan.
Kazanman gereken bir maç. Son 10 dakikayı 4-4-2 oynardı.
Evet.
Onu bekledim. Ama Atiba girdi anlamsız bir şekilde.
İşte o da hata yapabilir. Yani işte ama işte bende kredisi mesela çok Sergen Yalçın'ın. Yani şu an
Çok, aşırı çok. Bana göre de çok.
yani geçen sene
Taraftar sesini çıkarana kadar kredisi çoktur. Yönetime bir şey demiyorum. Şimdi yönetimde 2-3 kişi var.
evet.
Sergen'in Beşiktaş'tan koparmaya çalışan.
Ya işte maalesef onlar hep olacaktı. Sergen Yalçın da insan, o da hata yapabilir. Yapmasaydı iyiydi. Ya yapması iyi ama olacak böyle şeyler. İşte kurtarıcı olarak elinde Kenan var. Milli takımımızın da değişilmez değişilmez oyuncusu.
Devre arasında ne yapıp ne edip Cenk Tosun'u geri alın ya.
İşte Cenk güzel olur. E şimdi mesela yani Batshuayi'nin arkasında bir santraforumuz olsaydı güzel olurdu. Mesela geçen Tayfun'la konuştuk. Bu Beşiktaş özel şampiyonu programında da olan arkadaşımız. Mesela o diyor ki bir Demba Ba olsaydı mesela yedek. Yani yaşı falan önemli değil ama yedek en azından Batshuayi olmasaydı bir Demba Ba girse.
Evet. Yani bir sene daha devam edebilirdi, doğru.
Aha.
Hani gel yedekte dur.
Yani mesela öyle bir tip bir oyuncumuz olsaydı yine belki şu an farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Ona yine aynı muhabbette geçen bir konu, bizi yıkan maçın Dortmund maçı olduğunda karar verdik biz.
İçeride oynayın.
Evet. İşte o maçtan sonra bütün sakatlıklar başladı.
Neden?
Şimdi Sergen Hoca ne diyordu sürekli? İşte Şampiyonlar Ligi seviyesinde koşmamız lazım. En az onlar kadar koşmamız lazım ki bir şansımız olsun. Yüklemeler yapıldı, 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 yapıldı o maça kadar.
Bir de ondan öncesi bir Antalya maçı var ama.
Evet.
2-0'dan gelip yine bir yüklenme.
He, işte orada bir yüklenme var. Ondan sonra bir de Dortmund maçı var. Fena da oynamadık bence o maç. Ondan sonra koptu.
Sakatlıklar peş peşe geldi.
Aynen.
Geçenki maçta birisi sakatlandı. Kimdi o?
En son bir Can sakatlandı. Can Bozdoğan.
Yani Trabzon maçında sakatlanan olmadı.
Yok.
Sakatlanıp da çıkan
Yok olmadı galiba.
Larin'in çıkmasını anlamadım. İşte o yüzden sakatlanıp mı çıktı onu anlamadım.
Yok işte sakatlanmadan çıktı da. İşte onu ben de anlam veremedim ona.
Aklımda bir şey vardı. Beşiktaş'la ilgili. Neydi o? Neyse aklımıza gelir.
Bence Beşiktaş, ben toparlanacağımıza inanıyorum.
Tabii canım, Şampiyonlar Ligi'nden sonra artık kafa rahat olacak ama puan farkı biraz fazla.
Evet.
Maçın yani
Yani muhtemelen bu sene de geçen sezonki Sezonda olduğu gibi bir son olabilir. Yani işte averaj farkı falan olmaz belki de böyle 2-3 puan farkla olabilir yani.
Ya o şeylere düşer diyorsun.
Ya Beşiktaş şampiyon olur demiyorum. 2-3 puan farkla da hani olan bence öyle olacak.
Aynen. Ama bana göre yine Trabzonspor'dan sonra en büyük aday benim için Beşiktaş.
Yani işte kadroya falan bakılırsa evet de. Ya işte bu şimdi kışın transferler falan da olacak.
Ama oyuncularda da sıkıntı var. Mesela sağ kanat oynamıyor.
Ya şimdi bak öyle diyorsun da mesela.
Yani sağ taraf çalışmıyor.
İşte Rosier mesela geçen sene nazaran daha kötü ama mesela Ghezzal'ın mesela birkaç tane pasını falan açayım, asistini. Yani gol olsa onların hepsi şu an en az 10-11 tane asisti vardı Ghezzal'in de.
Ama biraz da güçsüzlük var. Şut çekemiyor. Şut çekmeye çalışıyor. Çalımları geçen seneki şeyi yok.
İşte o işte o evet o doğru. Şut falan çekemiyor. Bazen çok da zorluyor saçma sapan. Ama yine de kilit pasları falan atıyor yani.
Sözleşme sıkıntıları var mı kulüpte? Mesela Vida'nın aynı parayı istediğini, yöneticilerle görüşmediğini, Larin'in 2,5,
Ya sözleşme ben zaten böyle Vida bir kötü gitti mi yani Vida kötü <laughs> oynayınca ben diyorum ki orada yine bir şey var herhalde. Yoksa bu kadar kötü oynayamaz diye düşünüyorum.
çünkü Larin'in 2,5 istemesi, diğer oyunculara verdiniz bana da vermeniz lazım.
İşte Larin fazla istiyor ama işte
Ben gol krallığına oynuyordum demesi gibi.
Larin de mesela şimdi son 2 haftadır oynamaya başladı doğru dürüst.
Evet.
Acaba anlaştılar mı yoksa daha sonra mı açıldı bilmiyorum. Şimdi geçen seneki Abubakar muhabbetinden sonra insan her şeyi düşünüyor yani.
Şimdi maçın tartışmalı pozisyonlarına geçeceğiz ama ben bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Kulübünüzde başkanınız var. Maalesef ne federasyona ne de Merkez Hakem Kurulu'na toz kondurmuyor. Sizin başkan.
Evet maalesef. Maalesef.
Çıkıp konuşanlar ikinci başkanınız veyahut da yönetim kurulları. Ahmet Nur Çebi neden Beşiktaş'ı savunmuyor? Yani takımını neden savunmuyor?
İşte çok güzel bir soru. İşte geçen sene bu işi kim yaptı? Sergen Yalçın yaptı.
Sergen daha çok yaptı.
Evet. İşte bu sene o da yapmıyor.
Evet, ceza yedi zaten. Bir daha bir şeyler yaparsam ceza yerim. Bu sefer ama bir maç değil 3 maça çıkar.
Evet.
5 maça çıkar onun şeyinde.
Aynen. Evet. Onu yapmıyor.
Şimdi Sergen bir de şunu da yaşıyor. Bak. Geçen sene Fatih Terim'in yaşadığını yaşıyor. Ben konuştum, siz niye konuşmuyorsunuz?
Evet.
Şimdi Sergen, ben geçen sene çok konuştum, siz konuşmadınız. Baktı şimdi geri çekildi, bakalım kimler konuşacak diyor. Ama ben Başkan Ahmet Nur Çebi'nin toz kondurmadığını düşünüyorum. Bak ben size ne demiştim? Federasyonun genel kurulunda oy vermişler, ibra etmişler.
Evet.
MHK Merkez Hakem Kurulu'nda Merkez Hakem Kurulu değişsin demişler. Çekimser kalmışlar.
Evet, doğru.
Burada
İşte bir yerde bir şey var ama
bunlar bir kanala çıktılar.
hepsi konuşuyor.
Ya federasyon da elinden geleni yapmaya çalışıyor gibi bir şey söyledi Ahmet Nur Çebi.
Ya şimdi geçen de bir açıklaması var. Şey diyor mesela. Ben yumruğumu nerede ne zaman masaya vuracağımı bilirim diyor. Tamam da tabii işte o zaman ne zaman yani?
Geçen sene de aynısını dedi.
Yani ne zaman?
Evet.
Biz bekliyoruz mesela. Şu an vurmanı bekliyoruz. Sen ne zaman vuracaksın da? Fark açılmış. Hani başkalarına göre belki hakem hatalarından dolayı olmayabilir o fark. Evet Beşiktaş kötü gidiyor falan. Yani çok iyi futbol oynamıyoruz. Ama bence hakem hataları da var bu işin içinde.
Ama aşırı var ama. Beşiktaş'a karşı aşırı var. Bu sene gözle görülen Beşiktaş'a karşı aşırı var.
Heh. Şimdi vurmayacaksın. Ne zaman vuracaksın acaba?
Yani ara açılıyor.
Başkanım. Yani.
Şimdi bu ara açıldıktan sonra şampiyonluktan koptuktan sonra konuşsan ne yazar, konuşmasan ne yazar?
Yazar konuşmasan ne yazar? Yani artık yavaş yavaş
Biz maçın özetini bir izleyelim. Pozisyonları da şey yaparız, değerlendiririz izlerken.
ben özetini izlemedim. Bakalım merak ediyorum. Bir iki tane pozisyonu almışlar mı almamışlar mı diye.
5 dakikalık bir özet var. Normalde 3-3,5 dakika yapıyorlar. Bakalım neler koymuşlar. Yayıncı kuruluşu da eleştirmem lazım. Bazı pozisyonları bir sefer gösteriyor, ondan sonra bir daha göstermiyor.
Evet.
Bu Beşiktaş'ın ilk pozisyonu.
Bunda bir şey yok. İkisi de birbirini çekiyor.
Nwakaeme geldi. Burada Ersin çıkardı topu.
Müthiş pozisyon.
Trabzon'un maçın en ilk pozisyonu buydu.
Evet.
Burada Teixeira. Teixeira da oyun içinde yoktu.
Evet. Bal vermeyen.
İkinci yarı hiç top yemedi.
Bal vermeyen arı.
Çünkü gole yakın oynamıyor.
Bak şu an mesela Ghezzal'in pası. At bunu asist olsun.
Evet. Teixeira'da şöyle bir şey dikkat ettim. Kaleye yakın oynamıyor. Kaleye yakın oynayınca daha verimli.
Evet. Bir de topu alıyor 5 kişinin arasına falan girmeye çalışıyor saçma sapan.
Yani burada pozisyonu kesti ama burada pozisyonu kesmekle doğru yaptığını düşünüyorum. Oyuncu yerde yatıyorsa. Ya hakem fena değildi. Ben VAR'ın sıkıntılı olduğunu düşünüyorum.
Ya işte bu VAR olmasa hakem sıkıntılı olacak. O kısıtlı diyeceğiz.
Hamşik çok güzel pas attı burada.
Evet.
Yani müthiş pas.
İşte Vida geç kaldı.
Kontrol güzel.
Vida önceden kayabilirdi orada mesela. Şurada kayabilirdi.
Kontrol güzel. Son vuruş da güzel. Burada Uğurcan Çakır çok güzel tuttu. Nefis çık. Az daha kenara gitse gol olurdu yani. O bir köşeye daha gitse.
Evet.
Ama nefis çıkardı.
Bu Vida'nın pozisyonu.
Ya işte bence
Penaltı beklenen pozisyon. Burada net bir itme var ya.
%100 bence penaltı.
Yani hafif, hani diyorlar ya hafif itti, bu direkt itme. Şöyle.
Ben sana bir görüntü göstereyim. Kale arkasından taraftar çekmiş. Nasıl uçtuğunu gör.
Yok yok, bu penaltı ya. Bunun bak, var müdahale etmesi lazım bunu.
Yani işte. Bunda bir şey var. Burada şey görmediği için bir şey yapamaz da.
Ya düşerken aldı. Burada Trabzonspor savunmasının büyük hatası.
Evet, <laughs> zorla attığımız gol.
İki oyuncunun da hata yaptı. Çünkü Trondsen geri pasta hata yapıyor. Hüseyin de orada araya giriyor ama çok kısa vuruyor nedense. Yani sert bir şekilde vursa topu dışarı atacak.
Evet. Larin'in böyle çok golü var ya.
Evet.
Takipçiliği iyi yani oyunda.
Şimdi burada da Ghezzal'a bir penaltı beklendi. İşte ama buradaki konu çok değişik. Şurada faul var mı yok mu?
Ya bu faul. Tamam, bu şimdi devam ediyor.
O zaman o penaltı geri döner. Eğer var penaltı verseydi.
Ama şimdi devam ediyor Nwakaeme orada.
Ama Nwakaeme faul yaparak alıyor topu. Ghezzal.
Bak şimdi önce ama faul, bak faul yapıyor. Nwakaeme devam ediyor oynamaya.
O öyle olmuyor işte o. Orada birkaç kişiye değmesi lazım top. Bak. Buradan alalım. Bak şimdi.
Hı.
Hop. Bitti. Faul yaparak alındı. Atağa çıkıyor şimdi.
Tamam hadi bir penaltı olmaz.
Ve ayağa basma var. Bir açıdan bir açıdan basma görünmüyor. Bir açıdan basma görünüyor.
Peki burada VAR'a bakıldı mı? Bakılmadı.
Burada ama faul var. O yüzden bu penaltı dönerdi.
İşte döner de ama sen bir izlese baksanıza.
Ama var işte, müdahale etmesi lazım.
İşte baksanıza bir.
Aynen.
Sen izle, ondan Nwakaeme'ye faul var de, tamam bize okey diyelim.
Burada bir şey yok. Burada Trabzonlular itiraz etti. Ya vida çekmiş falan filan.
O Ersin vuruşuna itiraz etmişler herhalde.
Şurada
Bak şu mesela bak. Ben ilk izlediğimde dedim ki topa vurmuş, faul yok dedim. N'Koudou'nun pozisyonu bu arada. Ama herifin gelişi faul zaten.
gelişi faul ama böyle çarpışıyorlar. İşte problem orada. Ayağını önce soksa penaltı olabilir. Burada çok kötü, çok oyalandılar. Bu golü de yememesi lazım bence.
Evet şurada bak, şurada bak topa kayan adamı bir daha görebilir miyiz?
Gelecek şimdi.
Çok tartışma ya. İkisi de topa.
Ama giriş şekli faul bence.
Ya öyle. Öyle. Giriş şekli faul.
Orası ceza sahası çünkü.
Ama bak. Görüyor musun? İkisi de topa ortaya almış şöyle. Hı. Ben vermem. Yani vermem. Çünkü tam ikisi de topa vuruyor.
Ya orası öyle değil mi? Topa vuruyor zaten.
Ama şurada çok oyalandılar.
Bak şu herif bak orada.
Umut Meraş.
Bak şimdi geliyor da o değil. Josef de Souza.
Çok oyalandılar. Bu golün en güzelini kim attı biliyor musun? Sergen attı, şampiyonluk geldi.
Ha, evet.
Aynısı, aynı kontratak.
<laughs> Evet.
Bir köşeye attı, bir çıkardı, Sergen vurdu, gol oldu. Burada çok oyalandı Trabzonspor, yine attı.
Evet. Ama şurada Josef yani helal olsun adama. Ta nerelerden koştu. Geldi o topa kaydı. Yani şu adamdaki bak, şu adamdaki ruh
Josef oynuyor sezon başından beri.
şu Kenan'dan Menan'da olsa, hani sadece ruh olsa, hani beceriyi hiç konuşmuyorum. Josef'teki ruh olsa şu an çok başka yerdeydi Beşiktaş.
Josef sezon başından beri oynuyor. Kenan da yani Kenan'ı yuhalıyorlar pres yapsın diye. Oyuna girerken zaten yuhalandı.
Kenan, Salih, Malih hiçbirinde ruh yok. Bak şu hareketlere bak.
Salih'e Sergen diyor ki önde oynayacaksın diyor.
Evet.
Salih geride.
Evet.
Son 15 dakika Beşiktaş kaleye gidemedi. Yani baskıyı kuramadı, kazanması gerek. Ama o da değişikliklerden şey oluyor.
İşte yine evet
4-4-2'ye geçmesi lazımdı. Forvet'i çoğaltması lazımdı. Atiba girdi, Larin çıktı, Kenan girdi. Yani böyle bir
işte maalesef yine yedeklerimiz pek iç açıcı değil.
yerlilerden şey alamadınız yani. Bir de bir şey olmuş bugün. O gün kim? Yusuf Sarı Trabzonspor'da bir paylaşımda bulunmuş.
Hı-hı. En sakala beğenmiş, evet.
N'Sakala beğenmiş. Bu duruma ne diyorsun?
<laughs> Ne diyeceğim? <laughs> Ne diyebilirim sence?
Bu N'Sakala hatırlıyorsan sezon başından beri oynuyordu.
Evet.
Bir haber çıktı. 25 maç oynarsa otomatikman sözleşme uzuyor diye.
Aynen.
O gün bugün N'Sakala forma giymiyor.
Ya zaten N'Sakala'nın forma giymemesi lazım Beşiktaş'ta. Yani,
Rıdvan'la Umut götürür orayı.
Umut, ben de benim beklediğimden daha iyi çıktı Umut.
Ben hoşuma gidiyor. Umut bayağı iyi.
Zaten Galatasaray maçında çok iyi oynadı.
Galatasaray maçında çok iyiydi, evet.
Ya Rıdvan da biraz toparlansa bence
Rıdvan'ın savunması sanki biraz şey.
evet.
Çünkü Benfica maçında hep Rıdvan tarafından geldiler. Ama o da tecrübeden diyebiliriz yani.
Aynen. İşte tecrübelenirse sol bek ben yani N'Sakala'ya hiç gerek yok. Şimdi ben bir hesap yapmıştım kendime göre. Bu hakem hatalarından Beşiktaş'ın kaybettiği puan sayısı. Hemen geçiyorum. Antep maçında verilmeyen penaltı var.
Bir penaltı var, evet. Net penaltı.
Kenan. Adanaspor maçında Balotelli'nin faul yapıp attığı gol.
Yani 2 puan gitti yine.
Başakşehir'de bence bana göre 2 penaltı verilmeyen.
Ama o maç
Bana göre verilmeyen 2 penaltı.
Başakşehir'in hakkıydı.
Tamam. Hadi onu geçtim. Başakşehir'i geçtim. Hatay maçında verilmeyen bir golümüz var. Bir tane de verilmeyen penaltı var.
Evet. 2 puan da 3 puan. Yok 1 puan ekleyeceğim.
3 puan da o.
1-1 oluyor maça.
Evet, aynen. 3-1. Buradan. Tamam mı? Bu maçta penaltı hangisine dedik penaltı?
1-1 iken
Vida'nın pozisyonunda penaltı dedik. Hadi bunu da berabere yapayım.
ama 1-1 iken de o. Öne geçebilirsiniz. Orada bak 3 puan sayacaksın.
İşte öyle. Bence 3 puan.
3 puan. Direkt 3 puan.
Kaç yaptı? 2, 4, 5, 8. Bir de Sivas maçında
Sivas'ı yendiniz. Onu say.
yendik ama orada da bir çekme var.
Evet.
Şeyden oraya geleceğim. Fenerbahçe penaltı bence penaltı. Dün yazdım da.
Aynen.
Yani o çekmeye penaltı veriyorsun. Sivas maçında mesela onu geçiyor. Neyse. 8 puan eksi. Şimdi kötü.
Kaçıncı hafta bir de onu konuşalım. Daha 12. hafta.
Daha 12. hafta. Bir de Trabzonspor maçında direkt birinciyle aradaki puan farkı 6 puan aslında işte oradan düşeceğim.
Aynen.
İşte bu Beşiktaş kötü gidiyor. Evet, kötü futbol oynuyoruz. Sakatlıklarla bocalıyoruz falan. Yani bizim için bu 8 puan çok değerli.
Tabii canım, her takımın için yani.
Bir de yani sen sürekli maç kaybedince hem Şampiyonlar Ligi hem ligde moralini de bozuyor. Moralini bozunca bu bir de futboluna yansıyor moral bozukluğu.
Üstüne bir de bu gelirse futbola yansır, bir de futbolcu oynamaz artık yani.
Şimdi sen bize bu 8 puanı verseydin hakkımızı, bak Başakşehir'i falan geçtim. Şu an sen diyebilecek miydin Trabzonspor çok rahat mesela araya açar falan.
Aynen. Aynen.
Diyemeyecektin mesela.
İşte burada başkanın devreye girmesi lazım. Bu senin yaptığın hesabı başkan yapması lazım.
İşte yapmıyor. Ben yapabilirim onun için ama istiyorsan.
Bak şimdi devre arası, yani devre arası diyorum, milli maç arası çağıracaksın bütün basın şeylerini, spor müdürlerini, yazarların hepsini. Bakın bunlar, bunlar, bunlar olmuş. Daha 12. haftadayız. 8 puanımız kayıp. Biz 8 puanımız olsaydı Trabzon'dan da 3 puanı çek. Biz hemen hemen şu anda Trabzon'un üstündeydik.
Aynen. Yani.
Ama sen bunu yapmazsan ya zaten kötü oynuyorlar.
Senin.
Oradan biç, buradan biç. Zaten görünmüyor. Ama görünmüyor diye bir şey yok. Puan ortada.
Yani işte başkanım hesap burada, verebilirim istersen. Ne diyeyim artık yani.
Bakalım milli arası Beşiktaş'a iyi gelir diye düşünüyorum ama
Ya biz her zaman öyle düşünüyoruz da hep tersi oluyor nedense ya.
gide ilk oyunu
Ya bir de şeye bak, buraya yazmışım onu da unuttum. Trabzonspor bu maçta saydım 50 saniye geçirdi ikinci yarıda şeyden. Uzatmada 50 saniye geçirdi. Ağır hareketlerle. Biz golü ne zaman yedik?
tam ya bir dakikayı geçti yani.
Ha işte o 50 saniye. Trabzon'un uzattığı 50 saniyenin içinde yedik biz o golü.
Niye bitirmiyorsun sen zamanında arkadaş?
İlk yarıda da bitirmedi. 3'tü.
İşte bitirmiyor.
90'a 3 dakika uzattı. 90 artı 4'te geldi gol.
Saçma sapan hareketler yapılıyor işte. Bu uzatmalarla falan. Birisi erkenden bitiriyor, soyunma odasına yolluyor. Sonra gelin geri falan.
Geri geri geri. O hakem Halis Özkahya da bırakmış.
Evet, zaten doğru, en doğrusunu ilk defa doğru bir şey yapmış.
Zaten hakem değildi. Ama yayıncı kuruluşu şunu yapması lazım. Oyun kaç dakika durmuş, neden durmuş hepsini hesaplasınlar, çıkarsınlar ortaya.
Evet.
Ya bu çok basit bir şey.
Ondan ben yapayım. Daha ne yapayım?
Yani onu da biz arkadaş onu da mı yapsın?
<laughs>
Puanı hesapladı. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin yerine onu yaptı.
Evet.
Bir zahmet. Bein Sports için de biz oyun kaç dakika durmuş, kim neden durdurmuş, niye durmuş diye hesap yapmayalım.
Bir zahmet. Bence de. Yani ben artık şöyle bak. Şampiyon olalım olmayalım. Ben artık futbol izlemek, sadece futbol izlemek istiyorum. Biz burada sadece futbol konuşalım istiyorum.
Tamam, futbol konuşacağız. Fener maçından sonra özellikle söylemek istediğim şeyler var. Beşiktaş milli maçlardan sonra Alanya ile karşılaşıyor. Yine bir zor deplasman.
Evet.
Toparlayabilir, toparlamayabilir. Her şey olabilir. Bekleyeceğiz. Bölümü burada kapatıyoruz. Eklemek istediğim bir şey var.
Sergen Hoca gitmemesi lazım diyeyim.
Gitmez. Sergen Hoca kalır.
Öyle yani çünkü Beşiktaşlar da var Sergen Hoca gitmesi lazım falan diyenler de onlar o işi geçsin.
Aynen. Biz ikinci bölümde Galatasaray'ı konuşacağız.
Evet.